Yangınımız halen daha devam ediyor. Şurası karşıdaki ışıkların olduğu yer. Şu kısım Buca otobanı. Şurası Optimum. Optimum'un arkası, beyaz evlerin arkası sırt kısım. Şuradan başladı. Yangın buradan başladı. Şuraya doğru gitti. Bakın şurası, şu bölgede askeriye. Askeriye bölgesi. Ve inanın yani şu an bu rüzgar orada kim bilir nasıl ciğerlerimiz yanıyor, hayvanlarımız yanıyor. Allah'ım sen kurtar ya Rabbim. Helikopterler şu an hiçbir şekilde yok, gözükmüyor. Gece görüş alanı yok. Benim gördüğüm yaklaşık elli tane yakın yanıp sönen polis arabası, itfaiye arabası olabilir. Hepsi çok kötü. Şu karanlık bölge ulaştırma askeriye. Ama bu arada uçuş var. Onu nasıl müsaade ediyorlar bilmiyorum. Şu an gökyüzü karanlık bulutlar. Toz bulutlar yağıyor zaten. Geçmiş olsun.